Dedik imtihan iki türlüdür. Allah'ı tanır, Allah'ı birler, Allah'a doğru giderse kazançtır, ahiret kazancıdır, ahiretteki her şeyi elde etmektir. Ama ve lakin Allah'tan uzaklaşıyorsa o da ona o dünyadaki cezasıdır. Yaptıklarının cezasıdır. Ama Allah diyor ki ben sana bunu verdim, ben sana bunu verdim, hemen bana tövbe et. Bak istesem seni yerle bir ederim anında. İstesem kulum, istesem seni anında yerle bir ederim. Sen neyine güveniyorsun? Sen kimsin? Çünkü bizi yaratan Allah, bizi halk eden Allah, her şeyin sahibi Allah, var eden Allah, yoktan var eden Allah. Bizi topraktan yarattı Allah. Allah yaptı bizi Allah. Biz neyimize güveniyoruz kul olarak? Biz neyimize güveniyoruz kul olarak? Var mı bir şeyimiz elimizde? Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz elimizde yok. Sadece neyimiz elimizde kalacak biliyor musunuz? Ahirete göçtüğümüz zaman, kabre girdiğimiz zaman bu dünyadaki amellerimiz elimizde kalacak. Bu dünyadaki amellerimiz elimizde kalacak. Başka bir şeyimiz yok. Çünkü biz kuluz, beşeriz, şaşarız ve sonunda da ahirete gideceğiz.